Anne Atölyesi'ne hoş geldiniz. Ben Şirin. Miraç Kandil'in anlamını ve önemini anlatmak istiyorum. Çok kısa bir videoda tüm Müslüman kardeşlerimin Miraç Kandilini yürekten kutluyorum. İslam dinimize göre Hazreti Muhammed aleyhisselam Miraç gecesi Allah'ın daveti üzere Cebrail aleyhisselamın rehberliğinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da yedi semaya, yüce alemlere ve ilahi huzura yükseldi. Miraç kelime manası merdiven anlamına geliyor. Yükselen yer, en yüksek makam. Dinimize göre Allah'a yükseliş ve arınma anlamına geliyor. Bu şekilde kabul ediliyor. Ne kadar da güzel Allah'a yükselmek ve arınmak. Beş vakit namaz Miraç gecesinde farz kılındı. Allah'a şirk koşmayanlar cennete gireceğinin müjdesi de verildi. Miraç gecesinde Amene Resulü Bakara'nın son iki ayeti indirildi. Gün vardır bin yıldan uzun gelir bize, bir yıl vardır bir günden kısa gelir bize. Bire bin yazılan bu gecede dua edelim Rabbimize. Dualarımız Rabbimizin katına iletmesine vesile olan bu mübarek kandil gecesi dualarla buluşmak ümidiyle kandilinizi kutluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.